Bu bölgede artık on dört köpek kaldı. Ee, büyükler hariç. dokuz tane de büyüğümüz var. Arkadaşlar bir buçuk aydır video paylaşmıyorum doğru düzgün. Yani bu bölgeden paylaşmıyorum. Sebebini de merak ederseniz eğer söyleyeyim, anlatayım. Bölgemde yoğun bir şekilde gençlik ve barınak hastalığı var. Benim için bu köpeklerin, yani bu evlatların, ben köpek de hayvan olarak da görmüyorum işin doğrusu. <laughs> Evlat gibi görüyorum. Önemli olan onların sağlığı. Benim para pul umurumda değil işin doğrusu. Yani çıkar peşinde bir insan olsam hiç anlatmam hastalığın olduğunu, kimin öldüğünü. Getiririm buraya, hepsini karıştırırım. elli tane yüz tane köpek koyarım. Ha millet acıyım bak iki yüz köpeğe bakarım derim. Bazı yalancılar gibi. iki yüz elli köpek derim. Üçkağıtçılar gibi. sekiz yıldır iki yüz elli köpek ne çoğaldı ne azaldı. Hep iki yüz elli iki yüz elli her videoda. Ben onu yapmam arkadaşlar. Bunun için e, ben bunu iş olarak değil, e, sevdiğim için yapıyorum. Sevdiğim için vaktimi harcıyorum. Hiç kimsenin parasını puluna da ihtiyacım yok. Kendim çalışıyorum Allah şükür. Bana gelen bir destek varsa o kişi mutlu olması lazım. Çünkü doğru bir hayır işliyor. Gerçekten e, kötü insan çok kolay bulursun ama doğrusunu zor bulursunuz. Bunu ben söyleyeyim. Her yerde sevap işleyemezsiniz. Parayı gönderirsin ama o para nereye gittiği belirsiz. Biz öyle yanlış insanlar değiliz. Önceliğimiz bunların sağlığı. Yoksa şu an beslediğim yüz elliye kadar can var. Hepsini bir günde toplar buraya getiririm. Bir senaryo yaparım. Ay ay acıktık, ay çok köpek var derim. Para toplarım ama ben yapmıyorum. Ve yapmadığım için de bir buçuk aydır bana hiçbir şekilde destek gelmiyor. Kendim maaşımdan ve yarısını yazdırarak yapıyorum. Al görüyorsunuz bu can durumunu. Ayakta duramıyor. Niye biliyor musun? Zamanında çok seslendim. Aşıya ihtiyacımız var, aşıya ihtiyacımız var. Sayıları çok fazla, yetişemiyorum. Kimse umursamadı. Hep yanlış yerlere destek oldular. Yanlış yerlere de gördük, haberlerde gördük kimlermiş diye. Ateşim ye baba. Ye çocuk. Ateşe etli ekmek aldım buraya. Zar zor yiyor ya, yiyemiyor ki. Böyle parça parça verip ağzına koyman lazım. Çocuk artık yemek de yemiyor. Tuvaletini de yapamıyor. Çocukta denge kalmamış. Bak yiyemedi. Bunun her şeyine yardım etmemiz lazım. Ne şükür aldı. Ateşim. Ateş. Ateş. Kemik çok mu uzak baba? Çok mu uzak o kemik? Şimdi yanaştıracağım. Dur videoyu kapatayım. Ateşim. Gel çocuğum gel. Yürüyemiyor işte. Gel çocuğum gel. Allah belasını versin bu hastalığın. üç aydır uğraşıyorum ben. üç ay. Pes etmedim. Ben bu ateşi iki kere iyileştirdim. Videoları var, gidip izleyebilirsiniz. İki kere klinikte yattı. Bir kere altı gün kaldı. Bir kere dört gün kaldı. Nereden baksan otuz otuz beş bin lira masraf ettim ben. Buna ve diğerine. Halal hoş olsun. Hiç önemli değil. Hala da borçlarımı ödüyorum. Ama kurtaramıyoruz işte.